Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir mercimek çorbası tarifi vereceğim ki daha önce tattığınıza hiç inanmıyorum. Belki de aranızda tatmış olanlar olacaktır. Salçalı ve süzülmeden yapılan bir çorba yapıyoruz. Bunun için üç yüz milim su bardağı ile, yani klasik su bardağımızın ölçüsünü alarak bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeğimizi bir kaba alıp en az iki kere bol suyla güzelce yıkıyoruz. Daha sonra güzelce yıkadığımız mercimeklerimizi süzmeye alıyoruz. Bu aşamada bir adet soğanımızı küp küp doğrayıp yarım su bardağı ayçiçek yağıyla güzelce yumuşamasını sağlıyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Öncelikle ayçiçek yağımızı tenceremize aldıktan sonra küp küp doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave edeceğiz ve yumuşaması için bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyoruz ve kapağı kapalı bir vaziyette soğanlarımızın buharlaşıp yumuşamasını bekliyoruz. Tabii her tarafının eşit derecede pişmesi için soğanlarımızı ara ara karıştırıyoruz. Güzelce yumuşayan soğanlarımızın içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyoruz ve kaşığımızın ters tarafıyla, yani arka kısmıyla salçamızı eze eze tamamen soğanlarla bütünleşmesini sağlıyoruz ve ekşi tadı çıkacak şekilde iyice kavuruyoruz. Bu aşamada salçamızın yanmamasına dikkat edin. Güzelce karıştırıp ve bir beş dakika kadar kavrulması yeterli oluyor. Salçamızı güzelce kavurduktan sonra yıkayıp süzmüş olduğumuz kırmızı mercimeklerimizi ilave ediyoruz. beş dakika boyunca güzelce karıştırarak arkalı önlü mercimeklerimizi kavuruyoruz. Mercimeklerimiz kavrulduğu zaman daha çabuk pişecektir ve lezzeti daha güzel ortaya çıkmış olacak. Bu sebeple kavrulma işlemi çok önemlidir. Tenceremizin kapağını kapatıp beş dakika boyunca kavrulmasını bekliyoruz. Daha sonrasında bu şekilde kağıt bardaklarımızın içerisine ben daha önceden kemiklerimi haşlayıp ve kemik suyu yaptım ve derin dondurucumda muhafaza ettim. Bunun tarifini de ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Bir tane kemik suyu ilave ettikten sonra dört yüz milim soğuk su ilave ediyoruz. Çorbamız henüz kaynamadığı için soğuk su ya da ılık su ilave edebilirsiniz. Ama çorbamız kaynadıktan sonra soğuk su ilave etmiyoruz. Kaynar su olması gerekiyor.
dört yüz milim su ilave ettikten sonra bir tane daha dört yüz milim, yani dört su bardağı su ilave ediyoruz. Benim bu ölçü kabım olduğu için dört yüz milim su alıyor ve iki yüz milim su daha ilave ediyoruz. Toplamda bir litre su ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Çorbamızın kaynamasını bekliyoruz. Kaynama aşamasında kapağını tam kapatabilirsiniz. Ama çorbanız kaynadıktan sonra, yani fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra kapağınızı yarım bırakın. Çünkü taşma olabilecektir. Bu aşamada kapağımızı tamamen kapatabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız güzelce kaynıyor ve bu aşamada su ilavesine gerek yoktur. Daha sonrasında kaynayıp kıvam almaya başlayınca tekrar su kontrolü yapacağız. İhtiyaç halinde tekrar su ilave edeceğiz ama bu durumda tekrar su ilave etmenize gerek yok. bir litre su şu anda yeterli görünüyor. Ocağımızın en harlı ateşini açıyoruz ve çorbamızın kıvam almasını ve güzelce kaynamasını bekliyoruz. Tabii ki ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Tenceremizin kapağını yarım vaziyette kapatıp güzelce kaynamasını ve pişmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kapağımız yarım olduğu halde taşmalar görünüyor. Yani benim çorbam taşmadı ama eğer ki kapak kapalı olsaydı taşma olacaktı. Şimdi karıştırdığım zaman görüyorsunuz ki çorbamız kıvam almaya başladı ve su miktarı çekilmiş. Bu sebeple iki yüz milim kadar su ilave ediyoruz tekrar. Kaynar su olmasına dikkat edin. Ve bir adet soyduğumuz ve küp küp doğradığımız patatesimizi de ilave ediyoruz. Patates bu çorbada gerçekten çok lezzetli oluyor. Siz de deneyince göreceksiniz. Çorbamın kıvamına baktığımda ve bir adet de patates ilave ettiğimde biraz daha suyu çekilecektir. Son olarak dört yüz milim daha su ilave ettik. Toplamda şimdiye kadar bir buçuk litre su almış oldu çorbamız ve son suyunu da verdik. Bir daha su ilave etmiyoruz. Ocağımızı orta derecede alıp çorbamızın güzelce pişmesini, kıvam almasını bekliyoruz. Tabii bu aşamada biz bir buçuk litre su koyduğumuz için tuz miktarı da azaldı. Siz çorbanızın tadına bakarak tuz miktarını da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ama ben yarım tatlı kaşığı kadar daha tuz ilave ettim. Ve yine kapağımı orta derecede yarım kapak olarak kapattım ve güzelce çorbamın pişmesini bekliyorum. Çorbamız kaynarken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz Küçük de olsa bir emoji, bir yorum bırakmanız benim için çok önemlidir. Şimdiden yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca eğer hala kanalıma abone değilseniz yeni ve birbirinden güzel tarifler için kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için zil tuşuna basıp bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.